Merhabalar sevgili kanal takipçilerim, hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba, imkansız bir aşk. Yoksa ani bir adım mı? Bu şok edici hikayenin bir saniyesini bile kaçırmayın. Son saatlerde gelen haberlerin ardından eğlence dünyası durma noktasına geldi. Herkes yüreğini ellerinde tutuyordu. Uyarı yapılmadan, rolleriyle tanınan Ozan Akbaba. Heyecan verici yapımlar, hiç kimsenin beklemediği bir adım atmaya karar verdi, birine evlenme teklif etmek. Kadın izleyicilerin en çok sevdiği ve hayranlık duyduğu oyunculardan biri olan Sinem Ünsal'ın kişisel ve çok özel projesi. O kim? Basit bir işbirliği gibi görünen şey, heyecan verici bir ana dönüştü. Sinem, Ozan'ın sürpriz teklifine gözyaşlarıyla karşılık verdi. Yakın tanıkların ifadelerine göre, toplantı İstanbul'da flash ve kameralardan uzak, gizli bir kafede gerçekleşti. Ama hiçbir şey şoku gizleyemedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Sinem, isminin açıklanmasını istemeyen yakın bir arkadaşına, arkadaşım, diye itiraf etti. Görünüşe göre, Ozan, ciddi ama bir o kadar da nazik bir ses tonuyla Sinem'in gözlerinin içine bakarak şöyle dedi. Sinem, bana güvenmeni istiyorum. Bu hayatımızı değiştirebilir. Bu sözler yeter. Sinem'in zırhını kırmak için elinden geleni yaptı ve Sinem gözyaşlarının yanaklarından akmasını engelleyemedi. Anın yoğunluğu karşısında şaşkına döndü. Ozan'ın teklifi küçük değildi. Oyuncuya yakın kaynaklar, oyuncunun bu toplantıyı planladığını iddia ediyor. Haftalarca Sinem'i kendisiyle birlikte oynamaya davet etmeyi amaçlıyor. Gerçek deneyimlerden esinlenerek hazırlanmış çok kişisel bir gösteri. Ozan için bu proje, kararlı bir adım anlamına geliyordu. Kariyeri boyunca izleyicilerine karşı daha özgün ve savunmasız olmak istedi ve ondan daha iyisi yoktu. Bu duygusal macerada ona Sinem eşlik edecek. Sosyal medyada söylentiler hızla yayılmaya başladı. Sinem'in hayranlarından milyonlarca kadın, bu beklenmedik sanatsal birlikteliğe şaşkınlık ve coşkuyla yorum yaptı. Sinem ve Ozan'ın birlikte çalıştığına inanamıyorum, rüya gibi. Bir hayran Twitter'da şöyle yazdı. Bir diğeri ise, her şansı hak ediyor, dedi. Mükemmelliğe ulaşmak için Ozan mükemmel bir ortaktır. O arada gazeteciler dışarıda toplandı.
İkilinin buluştuğu ortamın özel röportajlar almaya çalıştığını söyledi. Ozan'ın sakin bir gülümsemeyle uzaklaşırken, bir gazetecinin de Sinem'i yakalamayı başardığı anlar da oldu. Olay yerinden gözle görülür şekilde sarsılmış ve ağlamaktan gözleri kızarmış bir şekilde ayrıldı. Sinem'in performans sırasında bir noktada, kendimi canlı hissettirecek bir şeyin parçası olmak istiyorum, dediği söyleniyor. Olaya yakın kaynaklara göre, görüşme gerçekleşti. Bu cümle hayranlar arasında yankı buldu. Bu ikisi arasındaki bağlantının ne kadar derin olduğunu merak etmekten kendini alamadı. Ki sanatçı. Bu sadece sanatsal bir proje mi, yoksa bunun arkasında duygular mı var? Sinem, ilerleyen saatlerde sosyal medya hesabından yaptığı kısa bir açıklamayla ses.